Kardeşim, bir iktidar kara paranın ve vergi kaçağının araştırılmasını niye istemez? Mecliste dün bir önerge oylandı. Önergeyi muhalefet partileri vermişler. Önerge şu: mecliste bir komisyon kurulsun, vergi kaçağı ve kara para meseleleri araştırılsın diye. Bu reddedildi. Kimin oyuyla? İktidar partilerinin oyuyla. Yani başta AK Parti ve MHP'nin oyuyla. Yani niye? Tam aksine isteyeceksin kardeşim. Eğer kendine güvenen bir iktidarsan, borazancı başı bir iktidarsan dersin ki evet araştırılsın. Bak zaten biz de işte İçişleri Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, MASA'mızla zaten bu konuların üzerine gidiyoruz. Siz de destek verin. Hep beraber araştıralım. Kara parayı ve vergi kaçağını araştıramazsın. Niye? İktidarımız istemiyor. Bu operasyonlar, o operasyonlar bizim istediğimiz kadar operasyon olabilir ancak. İşime geleni atarım içeri, işine gelmeyeni atmam içeri. Noktasına doğru gideceğini işin dün meclisteki bu kara paranın ve vergi kaçaklarının araştırılması önergesinin reddiyle öğrenmiş olduk.